Hazreti Ömer radıyallahu anh rivayet ettiği hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün ashabıyla sohbet ettiği esnada kendisine vahiy alametleri belirdi. Bir müddet bekledikten sonra kıbleye yöneldi. Ellerini semaya açtı ve Rabbine şöyle niyazda bulundu. Allah'ım bize nimetini artır, eksiltme. Bizi onurlandır, zelil eyleme. Bizi istediğimize ulaştır, mahrum etme. Bizi üstün kıl, zayıf duruma düşürme. Bizi razı olduklarından ve senden hoşnut olanlardan eyle. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu duanın ardından az önce bana on ayet indirildi. Kim bu ayetlerde belirtilenlere uyar da hayatına yansıtırsa cennete girer buyurdular. Ve ardından Mü'minun suresinin ilk on ayetini okudular. O müminler ki namazlarını huşu içerisinde kılanlardır. O müminler ki dünya ve ahiretlerine bir faydası dokunmayan boş söz ve işlerden uzak duranlardır. Felaha eren müminler zekatı verenlerdir. İffetlerini koruyanlardır. Ebedi nimetlere ulaşacak olan müminler emanet bilincine sahip olanlardır. Firdevs cennetlerine kavuşacak olan müminler namazlarını aksatmadan devamlı kılanlardır. İşte Rabbimizin büyük mükafat müminler içindir buyurduğu, onlar Firdevs cennetinin ebedi varisleridir. Firdevs cenneti ki cennetin en özel yerlerindendir. En yüksek mertebelerindendir.